Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Hile kesin hile. Amına kodum orospu.
The king is back.
İki eli bileğinden kopmuş. Sağlıklı ama ellerini kullanamaz.
Nasıl öldürdün Ilgaz Kaya'yı?
Elimin dayı, elimin.
Aa, yerde.
Bunlar gerçekten dört dörtlük cahil.
Sen ölmedin mi ya? Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun?
Ulan. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ulan ne karılar var be!
Kadar şikayet ediyorsun. Çıkar telefonunu göster hele bir. Adam haklı.